Boyuna iş soruşturuyorlar vallahi.
Olsun işte azıcık gelse ben bir tatil yaparlar vallahi.
Vallahi işte şu, şu anda burada e, traktörün malzemeleri, evin eşyaları vardı. Komple. Onları komple almışlar. Tra Sökmüşler yani burada.
Yukarı, yukarıya bir bakalım.
Burayı açamayınca demirle uğraşmışlar. Burayı açamayınca burada demir vardı bak. Şurada demir korkuluk vardı komple. Buradan bu camı kırıyorlar. Camı açıp e, kelebeği açtıktan sonra bütün malzemeyi buradan dışarı sevk ediyorlar. Buralarda korkuluk demirlerimiz vardı. Şunlar gibi aynı. Şunun gibi burada ana demiri şurada duruyor. Bura komple, bu merdivenler komple demirle kaplıydı. Komple burası
Demir de sökmüşler.
demir. Onların hepsini sökmüşler. Burada vardı. Buraları da almışlar. Amcanın burada. Bak buralardan farkındaysanız kesmişler bak farkındaysanız. Demirlerin kesinti yerleri belli. Buradan kesmişler. Yani burada iyice bir uğraşmışlar yani.
Şu, şu söktükleri şey mi?
Burayı kırıyorlar. E, içeri giriyorlar. Burada e, bir tane yeğenimizin eşyası vardı komple. Eşya. Burası komple doluydu. Eşyayı komple boşaltmışlar burayı.
İşte camı almışlar orada.
Abi sen içeride falan biraz dolan.
Burası kentsel dönüşüme girdiğinden dolayı e, evlerimiz e, e, boşaltmadık. Evlerimiz duruyor. E, onun için alt tarafta yeni daireler yapıldığı için e, bize zamanda işte gel git olaylar işte TOKİ yapılacak yapılmayacak o ara aşamada biz buradan taşındık. Ama evlerimiz eşya, eşyalarımız da duruyor yani eski eşyalarımızla. Yeni eşyalarımız da vardı. E, o şekil gittik. Sonradan burada tekrar bir kentsel dönüşüm işte evler başlayacak, başlamayacak bir dedikodular başlayınca millet evlerini yıkmaya başladı. Ama biz maalesef evlerimizi daha yıkmamıştık. Daha çoğu evler duruyor zaten etrafta. Ama ondan sonra buralarda hırsızlık olayları başladı. Ve o olay da bizim başımıza da geldi şimdi. E, alt katlar komple üç kat burası. Komple buradaki eşyaları e, hepsini boşaltmışlar. Korkuluk demirleri. Şu anda buraya geldiğimiz yer e, abinin evi. İçeride e, geçici olarak e, benim yeğenimin eşyaları vardı. Sıfır eşyaları. E, onları buraya geçici olarak koymuştuk. Bu kapıyı kırıyorlar. Ondan sonra içerideki eşyaları hepsini alıyorlar. Büyük e, ortanca abimin aşağıda şeyleri vardı, malzemeleri. E, söylemekten cevizleri vardı. E, e, ne diyeyim, beş çuval falan ceviz falan vardı. Onları almaya gelmişmiş. Onları almaya geldiğinde bakıyor ki her tarafın kırık olduğunu görüyor. Ondan sonra bize haber verdi.
Öylelikle geldik ve ondan sonra polise intikal etti işlerimiz şu anda. Araştırmaya geldiler, olay inceleme falan. Şu anda e, o aşamada yani şu durum.
Evet.
Burası da abimin evi. Burada da işte e, buradan da kapıları kırarak giriyorlar. Burada abimin beş çuval falan cevizi var. Zaten olayı burada abim çözüyor. Burada cevizlere bakmaya geliyor. Ondan sonraki olayları zaten öyle görüyor. Ondan sonra bizim haberimiz oluyor. beş çuvala yakın bir cevizi de onun kayıp yani komple. Eşyaları vardı burada. İşte kullanmadığı eşyalar vardı. Onları falan komple iyilerinden almışlar. Hepsini getirmişler. Yani durum bu vaziyet yani şu anda.